Ya bir abi daha bir düştüm. Tam zannettim, sandım gittik. Sen de buradan dört adım daha atmışlarmış. Başka bir daha atmışlar. Bir de ayağa düştüm. Ben buradan başka bir daha geldim.
Aa! Hmm. Hmm? Oh. Hmm. Hey, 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 hey!
Harika oldu. Biz harikayız.
Hey, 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 hey!
Fırtına geliyor.
Korkmuyoruz. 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 Korkmuyoruz.
Korkmuyoruz, korkmuyoruz. Ha.
Ah, hadi gelin, harika bir gökkuşağı olmalı.
Ha? Aslında e, şey... Gökkuşağından pek emin değilim ama bana sorarsan daha çok boya kuşağı gibi görünüyor. <laughs>
Hmm. Hey, buraya bakın, bana bakın. Bunu görüyor musunuz? Üstüm başım boya oldu.
Ha? Ha?
Gülmeyi bırakın. Gülmeyin dedim.
<laughs>
Ee.
Sanırım boya kuşaklarını pek sevmiyor. Hmm, ah, harika. Ay ışığı bile kayboldu. Loopdidoo ben şey... Nereye kayboldun? Aa, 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 ay!
<laughs> Gerçekten çok korktun.
Hmm.
Seni korkuttum.
Hmm.
<laughs> Suratını görmeliydin. <laughs>
Umarım burnun evi bulmamız için bize yardımcı olur. Çünkü etraf gerçekten çok karanlık.
Ha? Ha? Ee, tabii. Hı, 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 ne? Ha, ne aksilik. Sanırım kaybolduk.
Aa, Aa, şuraya bak.
Ha. Hey, Lulu'nun pek çok arkadaşı varmış.
Loopdidoo bizim için yolu aydınlatıyorlar.
Umarım şarjları bitmez. Hadi çocuklar, parlamaya devam edin. <laughs>
Başka bulutlarla olacak. Bir de ayağa bakıp güldü. Ben soluna başka bulutlar gelmiş. Evrenler gelmiş.